Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün iki tane hikaye seslendireceğim. Hikayelere geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin de yaşadığı bu tarz paranormal olaylar varsa bizlere açıklama kısmında paylaştığım Instagram veya mail adresimiz üzerinden ulaştırabilirsiniz. Şimdi hikayelere geçelim. Keyifli dinlemeler. Merhaba Pınar Hanım. İsmim Aylin olsun. Evli, bir çocuklu, otuz yaşında bir kadınım. Bursa'dan yazıyorum. Sizlere başımdan geçen olayları anlatmak istiyorum. O zamanlar yaşım sekiz ya da dokuz. Benim yattığım odanın kapısı buzlu camdı. Ben oradan gölgelerin geçtiğini görüp hırsız var zannederek babamı çağırırdım. Babam da koca evi arar bulamazdı. Rüya mı gördün acaba kızım derdi. Ama ben ayaklarını sürüyerek gezdiğine kadar duyardım. Kanıtlayamazdım. Sonra sonra on üç on dört yaşlarıma geldiğimde daha fazla şey yaşamaya başladım. Bir gece kardeşimle yatak odamızda oturuyorduk. O gün de akşam mahallede otururken büyük kadınlar cinlerden bahsetmişti. Kardeşim de etkilenmiş ki abla yanımda yatar mısın korkuyorum dedi. Tamam dedim. Camımız açıktı ve ikinci kattayız. Dışarıdan bir komşumuz bana seslendi. Ben de o an fırladım yataktan. Cama gidecektim. Kardeşim sarıldı arkamdan. O sırada ikinci kez ismimle seslendi. Kardeşim ağlamaya başladı. Gitme abla, bu saatte kaçıncı rüyasındadır. Bekle ne olur gitme dedi. Öyle deyince ben de korktum. Bekledim. Üçüncü kez seslenmedi ama. Hani derler ya gece biri seslenirse üç kez bağırmasını bekle yoksa cindir diye. Aklımıza o geldi. İyi ki çıkmamışım. Her neyse biz uyuduk. Sabah olunca o komşumuza gittim. Gece bana bağırdın mı diye sordum. Hayır ben erkenden uyuyorum. O saatte neden geleyim ki sana dedi. Böylece onun olmadığını anladık. Sonrasında biraz zaman geçti. Bir gece uyuyorduk. O gün ben de kardeşimin ayak ucuna gelecek şekilde başımı koymuştum. Sabaha karşı uyandım. Hava hafifçe aydınlanmaya başlamıştı. Gözümü açar açmaz kardeşimin ayak ucunda birisi oturmuş bana bakıyordu. Sanki un çuvalına girip çıkmış gibi bembeyazdı. Sadece saçları, dudakları, kaşları ve gözleri siyahtı. Bana gülümsüyordu. Şok oldum. Hemen sure okumaya başladım. Yorganı çektim başıma. Tekrar baktım hala orada. Zar zor telefonumu yastığın altından alıp annemi aradım. Anne çabuk gel, odada biri var dedim. O sırada da yorganın altındayım ama ödüm kopuyor. Ya üstüme atlarsa, bana zarar verirse diye. Annemlerin odası da bizim odanın yanındaydı. Kapı sesini duydum. Annem çıkmıştı odasından. Hemen açtım yorganı. Bir baktım yok olmuş. Odanın her yerine göz gezdirdim ama yoktu. Ve bunlar bitmiyordu. Sürekli korkutulmaya başladım.
Geceleri yatmadan önce bildiğim sureleri üçer kez okurdum ve illaki korkuturlardı. Bir zaman sonra okumamaya başladım. Çünkü okursam geleceklerini düşünüyordum. Bir gün halamla konuşurken ona söyledim. Kızdı bana. Oku, vazgeçme. Zaten seni vazgeçirmek için yapıyorlar dedi. Ve devam ettim. İşe gidecek olurdum. Evde kimse olmazdı. Evimiz ahşaptı. Aşağıdan benim odaya vurulurdu. Babaannemin sesini duyardım. Aylin hadi kalk, geç kalacaksın derdi. O an anlamazdım. Bir inerdim, aşağıda kimse yok. Bazen karabasan olarak gelirdi. Kardeşimin kılığında. Ağzı yüzü kaymış. Beni boğmaya çalışırdı. Bazen de elimde telefonla mesajlaşırken içeri üç tane büyükten küçüğe gölge girerdi. Beni oradan oraya fırlatırlardı. Ama canım yanmazdı. Ve iş artık başka yerlere gitmeye başladı. Bu da en ürktüğüm, en çaresiz kaldığım olaydı. Bir gece elimde telefon yatağımda oturuyordum. Hafif yatar biçimdeydim. Artık odada tek kalıyordum. Kardeşim başka odaya geçmişti. Bir şeylere bakıyordum, mesajlaşıyordum. Bir anda karıncalandı vücudum. Felçli gibi olmuştum. Etrafı görüyorum ama kıpırdayamıyorum. Bir el hissettim bacağımda. Yukarı doğru geziyordu. Karanlık olduğu için seçemiyordum. Sonra bir nefes sesi. Hızlı hızlı tam boynumda oluyordu. Sen kimsin bile diyemiyordum. Kalbim yerinden çıkacaktı. Orada benimle birlikte oldu ve bu birkaç kez tekrarlandı. Artık uyumak bile istemiyordum. Babam elimden tutuyordu, öyle uyuyordum. Hoca da bilmiyorduk hiç. Sonrasında yirmi beş yaşıma geldim ve evlendim. O zaman da korkutuyorlardı. Artık surelerle de uyanamıyordum. Ezan da okusam kalkamıyordum. Rüyamda iki gölge beni çöplük yerlere götürürdü. Bazen de mezarlığa. Yetiş ya Allah, yetiş ya Muhammed diyerek uyanabilirdim. Ve artık eşim de fark etmişti. Kayınvalidem bir hoca buldu. Hazırlanıp evden çıktık. Yolda aracı olan kişiyi aradık. Tam adresini isteyelim dedik. Hoca o gün ölmüş. Sonra bir tane daha hoca bulduk. Ona gittim, rukiye yaptı bana. Yaklaşık iki buçuk saate yakın okudu. Ama dile gelmedi içimdeki varlık. Onun çok güçlü olduğunu ve çocukluğumdan beri bedenimde olduğunu söyledi. Bu yüzden de bana aşıkmış. Bir takım malzemeler istedi, okumalar yapacaktı. Ama o esnada da Covid girdi. Hocaya bir daha ulaşamadık. Şimdi ise bir umut, belki bir hoca bulur da kurtulurum diyorum. Hakkınızı helal edin, başınızı şişirmeyeyim. Çok fazla yaşadığım olay var. Kısa kısa anlatmaya çalıştım. Herkese hayırlı geceler. Pınar Hanım, size de başarılar dilerim. Birinci hikayemizin sonuna geldik. Şimdi ikinci hikayemize geçelim.
Öncelikle merhabalar Pınar abla. Benim de başımdan geçen birkaç olayı sizinle paylaşmak istedim. Olayların en başı çalıştığım iş yerindeki bir kızın musallatıyla başladı. Ben küçüklüğümden beri cinleri merak eden biriyim. Neye benzedikleri, neyi sevdikleri, nelerden nefret ettikleri hep ilgi alanımdı. Ben tekstilde çalışıyordum. İş yerinde bir kızla tanıştım. İsmine Elif diyelim. Elif önceden bir musallat yaşamış ve kurtulmuş. Ben bunu bilmiyordum. Ta ki arkadaşından duyana kadar. Ben de bunu duyduğumda fırsat bu fırsat dedim ve kızın yanına gidip tanıştım. Kız çok karamsar biriydi. Kıza kanım ısınmıştı. Başladım soru sormaya. Fakat kızın hareketleri normal değildi. Ben sordukça kız donuk bir ifadeyle bana bakıyordu. Bunlara aldırış etmeden sorularıma devam ettim. Kız da cevapladı. Benim onlara karşı ilgim daha da büyüdü ve her öğle molasında kızın yanına gitmeye başladım. İstediğim cevapları aldıktan sonra son bir sorum daha olmuştu. Neye benziyorlar demiştim. Kız emin ol hiç görmek istemeyeceğim bir şeye benziyorlar demişti. Ben daha da çok meraklanıp daha da üzerine gittim. Bu sefer de kız benden uzaklaştı. Yanındaki musallat bana geçer diye korktu. Yine bir öğle molası vakti internette gördüğüm bir ritüeli yapmak istedim. Bunu Elif'e söyledim. Elif de hayır dedi. Biraz ısrar ettim. Merak ediyorum böyle şeyleri dedim. Tamam dedi, yapalım ama bir şey olursa benden bilme. Tamam dedim. Keşke demeseydim. Ritüelde kullandığımız şeyleri söylemeyeceğim. Bu bir çeşit kağıtla yapılan bir ritüeldi. Neyse yaptık. Sonuna doğru baktım, bir soğukluk hissettik. Benimle Elif'in tam ortasına büyükçe bir taş atıldı. O düşmeyle biz çığlık çığlığa bağırarak iş yerinden dışarı çıktık. Sonra kendimi kötü hissetmeye başladım. Artık bütün dikkatim onların üzerindeydi. Bir gün işte çalışırken kulağıma bir çınlama geldi. Değişik bir sesti. Olaylar buradan itibaren başlıyor. Bir fısıldama vardı. Arkama baktım bir şey yok. Önüme baktım kimse yok. Hafif korktum ama psikolojiktir diye geçiştirdim. Sonra rüyalarımda görmeye başladım. Yılan şeklinde, köpek şeklinde. Sürekli onlar tarafından kovalanıyordum. Yine bunlara daldırış etmedim. Psikolojiktir deyip geçtim. Ta ki halüsinasyonlar görene kadar. Bir gün uyuyordum. Uykuyla uyanıklık arasındaydım. Böyle siyah bir adam beni izliyordu. Benim çığlık atmamla annem babam yanıma geldiler. Annem sabaha kadar başımda bekledi. Ben uyuyamamıştım. O geceden sonra aradan birkaç gün geçti. Yine uykuyla uyanıklık arasında soluma dönüp uyumuştum. Karanlıkta bir kafanın bana sırıtarak güldüğünü gördüm. Vücudu yok, sadece kafası var. Çok yakın bir biçimde gördüm onu. Yüzü berbat bir haldeydi, bana gülüyordu. Bu şeyi görmemle tekrar bir çığlık attım. Yine aynı şekilde ailem başıma toplandı. Bana dua okuyup konuyu kapattılar. Sen korku filmi izlediğin için etkisinde kalmışsındır dediler. Neyse aradan bir hafta geçti. Yine uykuyla uyanıklık arasındaydım. Bir tane adamın elinde seccade vardı.
İçinde de bir sürü böcek vardı. Bir baktım adam üzerime gelip üstüme bunları çırptı. Bir sürü böcek üzerime atladı. Yine bir çığlıkla uyandım. Dilim damağım tutulmuştu. Korkudan titriyordum. Ailem artık işlerin ciddiye bindiğini anlayıp bana bir muska yaptırmaya karar verdiler. Ama internetteki hocaların hiçbirine güvenmiyorlardı. Benim dedem önceden birkaç kişiyi bu tür olaylardan kurtarmış. Ben de gidip durumu dedeme anlattım. Bana bir muska yaptı. Az da olsa rahatlama vardı. Ama dedem bana çok kızmıştı. Kızım neden bu işlere giriyorsun? Onların öyle kötüleri var ki insanın canını almadan musallatı bırakmazlar. Sen sen ol, bir daha sakın böyle şeyleri deneme dedi. Ben de tamam dedim. İşler bayağı ciddileşiyordu. Kendimi sorgulamaya başladım. Ben ne yapıyorum dedim. O şekilde her şeyin üstünü kapattım. Hala ara sıra rüyalarımda görüyorum, hissediyorum. Onlar insanoğlunun en zayıf noktasını ararlar. Ben de araştırınca bana musallat oldular. Allah'a şükür işler çok kötüye gitmeden olayları bu şekilde kapattık. Siz siz olun, onlarla alay etmeyin. Kesinlikle hayatlarını bu kadar araştırmayın. İnsanın başına ne geliyorsa hep bu meraktan geliyor. Herkese iyi geceler. Kendinize iyi bakın. Hikayelerimizin sonuna geldik. Hikayesini paylaşan kişilere teşekkür ediyorum. Bir sonraki hikayede buluşuncaya dek hoşça kalın.
Ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama, ohruç ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama.